Merhaba arkadaşlar, ben Mertkan. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videom gameplay değil. Ee, bir tane arkadaşımız yoyolarla ilgili benden rehber istemiş video çekmemi. Ben de e, çekmek istedim. Çünkü yoyolar bir üçte yeni gelen bir şey, herkes merak ediyor. Evet, şurada anlatmak istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi yaklaşık on sekiz tane e, yoyomuz var. Bunlar, bunlarla ilgili de şunu bir dakika. üç tane aksesuarımız var. Şu, şu, şunu öldürün. Şunlardan nefret ediyorum. Neyse, tamam. Şimdi yoyolar sırayla, şunu da neyse kaldırmayalım. Şimdi en kötüsü wooden yoyo. Gördüğünüz. Ee, damage'i düşük. Bu on tane odun ve yirmi tane iple crafting table'da yapılabilen bir şey. Gördüğünüz gibi şöyle wooden yoyo. İkincisi Rally. Rally neyle yapılıyordu? Yapılmıyor. Ee, cavern yani yeraltı madeni gibi bir şey oluyor. Oradaki Crowded Giant Shell'i Salamander diye canavarlardan düşüyor. Şöyle gördüğünüz. Güzel bir şey. İkincisi Malaise. Malaise on iki Demonite Ore ile e, Anvil'de yapılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Dördüncü, e, dördüncüsü Artery. Bu da Crimson Bar'la yapılıyor. Gel seni ben bir öldüreyim. Nasıl iyi de vuruyor yani, öyle kötü değil. Gel gel. Böyle uzakta tutabiliyorsunuz. Belirli bir süresi var ama bazılarından. Beşincisi Amazon. Lan bir gidin. Beşincisi Amazon. Amazon bir, e, bir tane Vine, iki tane Stringer, üç Jungle Spore, sekiz tane de jungle'da bulunan ağaçlardan yapılıyor. Şöyle hard moda kadar yapabileceğinizin en iyisi bu değil. En iyisi o değil. Sonra Code bir var. Bunu Eye of Cthulhu'yu kestikten sonra Traveling Merchant var. Hani arada geliyor, biraz duruyor, gidiyor N P C. Ondan denk gelirse alabilirsiniz Code biri. Ondan sonra Valor var. Valor e, Dun Dungeon'daki şeyden e, altın chest'lerden çıkıyor. Bu arada şeyi değiştireceğim.
Bakalım damage'i ne kadar. yirmi beş gayet güzel. Yani güzel bir damage'i var. Bir sonraki Cascade. Cascade e, Underworld'daki yani yer altındaki iskeleton'dan, yani iskeletlerden çıkıyor. Gel bakayım bir deneyeyim. Gördüğünüz böyle yakıyor. Gayet güzel bir şey bence. Burada aşağıda şu şeylerden mi var ha? Bence gayet güzel. Gelme. Aa, yanmadı bu. Her zaman yanmıyor demek ki. Her neyse. Ee, geçtik. Format C. Bu da e, Hard modda Skeleton Merchant var. Bu yer altında geliyor. Bu yoyocu amca zaten full böyle yoyolar satıyor. Ondan alabilirsiniz bunu. Ondan sonra
Taze hava teknolojisine sahip
bir sonrakilerine geçiyorum.
yiyeceklerinizi taptaze korur. Gururla yerli lezzetlere, gururla yerli taze hava teknolojisi yeni nesil Vestel buzdolaplarında.
Ya vurma vurma. İkincisi şey ikinci demişim, bir sonraki
Vestel No Frost buzdolapları şimdi bin yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla.
Gradient. Gradient bir tane Wooden Yoyo, on beş tane Crystal Shard, on tane Soul of Light. Bunlarla yapılıyor. Mithril veya Ori, e, Orichalcum Anvil onunla yapılıyor. Bu arada e, bir dakika. Şu Format C'den sonrası hard mode. Format C'de dahil olmak üzere onu söyleyeyim. Yani en iyi yapabileceğiniz şey Cascade. Değil aslında, bu da var. Doğru, bunlar Yo, yokmuş, tamam. En iyisi Cascade. Şimdi Gradient'ı anlattık. Cheek. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı uzun bu mesela Cheek. Bayağı da iyi vuruyor. Cheek'te o bir dakika, ben yanlış söylemişim, özür dilerim. Şimdi fark ettim. Gradiyent'i Skeleton Merchant'tan alıyorsunuz yine. Hard moddaki N P C'den. Grad yani Cheek'i bir Wooden on beş kristal shard, on tane de Soul of Light'la Mithril ve Orichalcum Anvil'de yapıyorsunuz. Şu gördüğünüz arkadaşı. Özür dilerim, yanlış söylemişim. Sıradaki Hellfire. Hellfire benim se-, yani sevdiğim yoyolardan biri. Hem görünüşü hem de hasarı.
Ee, bu hard moddaki yer altında ve mağara, e, şey bu yer altındaki yaratıklardan ve böyle hani mağara oluyor, yeraltı mağarası. Oradaki hard mode canavarlarından düşebiliyor. Gel buraya. Gördüğünüz gibi bayağı da iyi vuruyor. Sıradaki Amarok. Amarok e, hard moddaki hard modda snow biyomundaki canavarlardan düşüyor. Şöyle. Bu arada bunları söylediklerim böyle hasara göre gidiyor yani. Ona göre diyeyim. Kod iki. Bu kod birin bir gelişmişi. Kod iki e, Hard Mode Traveling Merchant'tan düşüyor ama önce bir tane Mechanical Boss öldürmeniz lazım. Yani The Twins olur, e, De Mechanical Destroyer olur, Skeletron olur Mechanic. O üçünden birini öldürüp Hard Mode'daki Traveling Merchant'tan Kod iki alabiliyorsun. Sıradaki Yelets. Yelets ha. Hard moddaki, yani hard mode'a geçtikteki jungle yaratıklarından düşüyor. Jungle'daki hard mode yaratıklarından ama yine mechanical boss'lardan birini kesmeniz lazım bunun için. Şöyle uzunluğunu da göstereyim. Sıradaki Red Straw. Red Straw ee, bir dakika. Çok şey olduğu için bir tane siteden bakıyorum. O ara video kesik kesik oluyor Terraria altı aldığım için. Bunlar başka ya. Ha. Ee, Expert moddaki Treasure Bag'lerden çıkıyor. Ha, tam hangisinden çıktığını birazdan bakacağım. Şu uzunluğu da bayağı iyi bunun. Hemen bakıyorum hangisinden çıktığına. Sıradakini anlatayım. Kraken. Evet. Kraken. Kraken, Kraken. Bir dakika. Ha, bu Kraken. Ee, neydi unuttum ya. Çok şey karışıyor. Hmm, bir dakika. Ha, şu Valkyrie Yoyo da Treasure Bag'lerden çıkıyormuş. Şöyle uzunluğu gördüğünüz gibi uzun bir şey. Hemen bakıyorum hangi Treasure Bag'ten çıktıklarını size doğru bilgi vereyim. Hemen bir dakika. Bundan değil. Bundan değil. Allah Allah, göstermiyor. Bunlardan birinden düşmesi lazım.
Neyse. Diğerleri gözüküyor ama. Her neyse, bu ikisi Treasure Bag'ten düşüyor. Kraken'sa Hard Mode Dungeon'larda düşüyor. Gördüğünüz gibi. Ama ama e, Plantera'dan da düşebiliyor. Şöyle. Şöyle bir yo-yo. Sonra The Eye of Cthulhu. Bu The Eye of Cthulhu. E, Motron. Motron'dan düşüyormuş ama bundan önce Plantera'yı öldürmeniz gerekiyor. Motron'da nedir? Motron öyle bir dakika. Ha, Solar Event'inde geliyor Motron ama onun için önce neyi öldürmemiz gerekiyordu? Plantera'yı. Ve son olarak ve en güçlüsü olan Terrarian. Şöyle gördüğünüz gibi saldıracak bir şey var mı? Gördüğünüz gibi. Bu Moonlord'dan düşüyor. Şöyle güçlü bir şey. Bayağı da güçlü yani. En güçlüsü zaten bu. Şöyle vuracak bir şey var mı? Vuracak bir şey aşağıda var bir tane. dört, iki yüz kırk iki. Bir de bunun hani benim şu an setim Summoner için bunları işte e, melee damage'e falan dizim bayağı vurur bu üç yüz üç yüz elliye yakın. Şimdi onun dışında bir de şöyle şeyler var. üç tane. Değil dört tane. Şunları bir atalım gereksiz şeyleri. Şimdi bu yoyumuza ek özellik veren dört tane aksesuar var. Birincisi White String. Şimdi e, bunu ha, şurada deneyebiliriz. Mesela bu çok uzun. Gördüğünüz gibi ağacın neresine geliyor? Ve de şimdi ağacın neresine geliyor? Daha demin buradaydı. Buraya kadar çıkıyor. Mesela bu Terrarian daha da uzuyor gördüğünüz gibi. Ee, ondan sonra counterweight'ler var. Bu arada string nasıl yapılır onu söyleyeyim. otuz tane cobweb'le, cobweb'le yapılıyor diye biliyorum. Bir dakika kontrol ediyorum şu an. Çok şey olduğu için gerçekten karışıyor. Videoda büyük ihtimalle şey oluyor şu an. E, ben Terraria altı aldıkça oyun böyle donuyor duruyor. Aynen otuz tane cobweb'le yapabiliyorsunuz ve boyalarla çeşitli çeşitli renkler yapabiliyorsunuz. Yani rengi önemli değil, bir şey etkilemiyor. E, counterweight'ler var. Hemen onlara da bakayım. Bir yerden yapılıyordu, düşüyordu onlar. Counterweight.
Evet, Counterweight e, Traveling Merchant'tan alınabiliyor. Hangisi? Şu ikisi Traveling Merchant'tan. Diğer dördü Skeleton Merchant'tan alınabiliyor. Bir dakika, bir şey daha bakacağım. Ha, tamam. Ee, şöyle bir şey. Bunları taktıktan sonra şimdi gördünüz mü, bir tane daha küçük yoyo çıkıyor vurduğunuzda. Mesela gel sana, gelsene sana vurayım. Gördün mü? Çift yoyo oluyor. Bu gayet iyi bir şey. Özellikle böyle e, böyle wave'li, işte ne bileyim, Goblin Invasion falan kesiyorsanız gayet iyi olur. Bu arada şu kanatı takalım. Kanat çıktı. Evet, bunlar çeşitli renkler, fark etmiyor hangisini kullandınız. Neyse. Ondan sonra Yo-Yo Glove var. Yo-Yo Glove, hemen anlatayım ne işe yaradığını. Yo-Yo Glove bir dakika, açılıyor. Ne işe yarıyordu? Ne işe yaradığını biliyorum da yapılıyor muydu? Skeleton e, Hard Mode'da Skeleton Merchant'tan alınıyormuş. E, peki bu ne işe yarıyor? Şimdi şunun yerine koyarsak gördüğünüz gibi bu tam iki tane yoyo çıkarıyor. Bu bildiğin iki tane yoyo çıkarıyor sana. Bir yerden sonra gidiyor. Peki şimdi diyeceğiz ki bunlar çok yer kaplıyor. Bu üçü birden böyle kocaman bunlar. Bayağı yer kaplıyor diyeceksiniz. Ne yapacağız? Şunu yapacaksınız. Bu üçünü, yani bir tane string, rengi önemli değil. Ve şunların da rengi önemli değil hangisi oldu. Ve Yo-Yo Glove'la size Yo-Yo Bag yapıyoruz. Yo-Yo Bag bu üçünün verdiği özelliklerin hepsini veriyor. Yani daha az yer kaplıyor. Ee, Yo-Yo Bag böyle. Yo-Yo'lar bu kadar. Ee, Hard mod'dan önce değil de aslında Hard mod'dan sonra daha iyi olabilir. Mesela şu Terraria'nın Moonlord'da düşürdüm mü? Lan bakar mısın damage'e? Veya işte Hellfire. Mesela bu bosslarda değişer. Mesela hangisi diyor? Cascade. Bunda çok rahat e, Eye of Cthulhu, Eater of Worlds kesebilirsin uzaktan uzaktan. Zaten yakıyor ya bir de. Öyle bir iyi yanı var. Videom bu kadar. Ee, eğer izlemediyseniz dün üçüncü ve dördüncü bölüm gece yükledim. Aslında şöyle bir şey oldu. dördüncü bölüm ben daha önce yükleyecektim. Ee, dışarı çıkmam falan gerekti. Bir de internet gitti gece. Direkt geldiği gibi yükledim.
Bugün beşinci bölüm gelir mi? beşi aslında şöyle bir şey oldu. Ben beşinci bölüm çekiyordum. Sonra bilgisayar kapandı, böyle elektrikler bir gitti. O ara Bandicam kaydetmemiş. beşinci bölümde ben bir tane daha Eater of Worlds kestim. İşte item falan yaptım, onları zaten anlatırım. Bugün beşinci bölüm gelmeyebilir, zaten bunu çektim. Eğer güzel fikriniz olursa bir tane daha rehber çekebilirim. Şu anlık böyle. Eğer yoyoları öğrettiysem, işinize yaradıysa ne mutlu bana. Ben Mertkan. Görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar.